Boylanmış erik de yok. O yüzden bu 3-4 gün sonra daha boyluları ortaya çıkacak. Yani böyle toplarken çek işte. Burası 1500 metrekarelik bir alan. 200 tane canerik ağacı var. Yaklaşık 5 yıldır da üretim devam ediyor.
Türkiye'de ilk erik sizde çıktığı söyleniyor. Hasatınızı yaptınız mı Cengiz Bey?
Hasata bir hafta önce başladık. Doğrudur. 3 yıldır Türkiye rekoru bende. Mersin'le her zaman başa baş giderken bazı teknik değişikliklerle biz bunu Mersin'den 1,5 ay daha öne çektik. Hatta Şubat başına çektik. Biraz verim düşüklüğü oldu. Geçen yıl 14 Şubat'ta çıkardık. Bu yılda işte Şubat 26'da çıkardık. O şekilde devam ediyoruz şu anda. Arkasından da ikinci ürünümüz göründüğü gibi ağaç yine çiçekte, o da geliyor.
Evet, ilk hasatta kaç kilo erik elde ettik?
İlk hasatta daha şu anda bitmedi. Böyle küçük kaseler halinde ihtiyaç üzerine talebe göre yapıyoruz. Yurt dışından Dubai'den işte Rusya'dan müşterilerim var. Onların istekleri oluyor. 3 kilo, 5 kilo, 2 kilo şeklinde gönderiyoruz. Daha hasatımız bitmedi.
Şu an kilo fiyatı nedir Cengiz Bey?
Kilo fiyatı şu elimizde gördüğümüz kase, bu şu anda 60 gramlık bir kase. Bunun fiyatı 70 lira. Bunun 100 gramlığı var. O da 100 lira. 100 gramlıkta 18 tane erik var. Diğerleri gibi 3 tane eriğe 100 lira demiyoruz. Dalından koptu. Tazedir. Diğerleri gibi buzhane değil. Bu şekilde.
Peki ağaçları nasıl koruyoruz? Tamam, sera içerisinde kapalı ama ciddi bir anlamda şu an fiyatı var eriğin. Bu sizi tedirgin etmiyor mu? Kamera sistemimiz var mı? Koruma sistemimiz var mı? Korumayı nasıl sağlıyoruz?
Var, kamera sistemimiz de var. Bulunduğumuz alan tek burası değil. Burası 85 dönümlük seradan oluşan kapalı, korunaklı bir alan. Burada kangallar da mevcut. Bekçimiz de var. Kontrol altında tutuyoruz tabii ki. Bu ilk çıkan şu görmüş olduğumuz ağaçlar ilk etapta açtığı çiçek bunu tutmuyor. Burada çok az tutuyor. Burada 200 tane ağaçtan buradan 30-40-50 kilo civarı en fazla. Bu kadar bir meyve alıyorsun. Ama ikinci gelen çiçekten şu anda yoğun miktarda bir 2503 ton, 2503 ton gibi bir rakam bekliyoruz buradan. Bu da tamamıyla yurt dışına, Almanya, İngiltere, oralara gidecek. Bu bahçeden dediğim gibi ikinci üründe 2,5 tonu geçiyor. Şu anki de 30-40 kilo, bu da biraz işte dışarıya, içeriye dağıtıyoruz çok az miktarda. Nisan'da bitiyor.